Biz seninle ne anlaştık lan? O teslimat yerine ulaşmazsa bir peşo başarım. Seni de bir kafese koyar maymun diye oynatırım demedim mi?
Alt tarafı bir ton, önemli değil o kadar ya.
Benim için önemli lan. Benim için önemli. Ben o bir ton için iki sene cezamı on iki sene yattım lan. Abi nereye? Akşama senin cenaze törenin var aslanım. Sen de çok geç kalma. Herkese merhaba, mahallemize hoş geldiniz.
Abi daha mı güzel girsen ya?
Ha?
Daha iyi olur abi.
Öyle mi diyorsun aslanım?
Evet abi.
Herkese selam, infaza devam.
Abi.
Böyle olmadı mı Mithat?
Abi böyle giriş olmaz ya. Başka yapam abi.
Aa. Herkese merhaba, ben Ajdar Çikitamuz.
Faruk abi ne alaka?
E, en sevdiğim şarkıcı Mithat.
Yok abi tamam, sen bildiğin gibi gir ya.
Nane nane olmaz mı? Herkese selamünaleyküm. Ben Faruk Escobar. Jamaika'da yasa dışı cici bebe ticareti yapıyorum. Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. Jamaika'da güvenlik aşırı sıkı, işler kötü. Evet, üst araması, kaldırın ellere, geçebilirsiniz. Çantada bir şey var mı? Bak, yok galiba. Geçin buyurun.
Evlat bir baksana.
Rıza baba, sen misin lan?
Ee, yok bir bakar mısın bir?
Ah, ne var lan?
Adı neydi?
Adım Faruk Escobar, kaçakçıyım buyur.
N- nasıl?
Profesyonel bir şerefsizim dayıcım. Boş zamanlarda da ek iş olarak cellatlık yapıyorum. Can alıyorum, hayırdır, canına mı susadın?
Ta- ta- tamam bir sakin ol. Biz mahalle için bağış topluyoruz da sen de katkıda bulunmak ister misin?
Ee, izniniz var mı?
E, evet evet belediyeden izin...
Benden izniniz var mı? Uza buradan, uza.
Dur, sen de bir şeyler bağışlamak ister misin? Bir dakika.
Tabi tabi isterim tabi.
E, ne bağışlıyorsun?
Canınızı bağışlıyorum aslanım, on dakikanız var, uzayın. Zabıta mı lan o? Dur dur, arabayı siper et, arabayı siper et, beni görmesin dur.
Ne, o... Ama büyüklerine hiç saygılı değilsin sen ya.
Ne demek lan o?
E değilsin.
Ben küçüklükten beri büyüklerime saygılıyım dayı. Şşş, gerizekalı kalk lan. Eşşoğlu eşek seni ya.
Ne var Faruk?
Ben buzdolabına keleş koymuştum, ne yaptınız lan onu?
Ha?
Buzdolabında Kalaşnikov vardı, hüptürüklerin yanına koydum, nerede o?
Faruk ne diyorsun ya? Bir git ya.
Ba- bana öyle ağzını yayma. <clears throat> Ağzını yayma bana.
Faruk önüne bak abim.
Şşş, tıraş yapma lan.
Faruk, arkadaşlar kapıyı kapatsanıza, soğuk oldu ya.
Canını yakayım da ısınalım aslanım ha.
Faruk bir dakika.
Doğru düzgün çukur tıraş yap. Kapıdan çıkınca bütün it kopuk hazır ola geçsin.
Ya Allah Allah.
Öyle bir tıraş yap. Bak şş, aslanım kafama sıksınlar mermi desin ki bu kafaya mermi gitmez. Öyle bir kafa yap. Bu saygıdan kendini ima etsin bak.
Ben kesmek istemiyorum. Bu stres altında şimdi iyi olmadı diyecek, beğenmeyecek ya.
A- aslanım beğenmeyen beğenmez, tamam gel kes. Bizde böyle bir şey yok. Herkesin kendi kararı ya.
Faruk abi saçların güzel olmamış ya.
Ya beğenmedin mi Mithat ya?
Yok abi. Abi!
Beğenmedin mi Mithat he?
Abi dur! Abi dur dur!
Beğenmemiş olabilirsin aslanım, doğru.
Abi tamam beğendim. Beğendim.
Doğru. Öyle yani aslanım, herkesin kendi fikri. Bitti mi, tamam mı lan?
B- bitti tamam, yıkayalım.
Tamam, borcun on beş T L.
Faruk ben alacağım para.
on beş T L borcun, on beş T L.
Faruk
Aslanım şu, şu camlar ne kadar ya?
yüz lira vardır.
yüz eksi on beş.
seksen beş lira. Niye?
E boşuna seksen beş lira zarara gireceksin. on beş ver, camlar sağlam kalsın değil mi?
Ya, ya fa- bak Faruk.
Şşş, camlar sağlam, canlar sağ kalsın delikanlı.
Tamam Faruk tamam, borcumuz tamam.
Çıkar çıkar.
Hadi görüşürüz tamam hadi.
Eve gideyim de evde gün var az. Poğaça yiyeyim ya. Poğaça çıkarın lan. Ne demek lan poğaça kalmadı? Kısır getirin lan. Mezdeke açın lan.
Herkese selamünaleyküm, ben Faruk Escobar.
Evet.
Beni bizzat bu röportaja davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Kardeşim röportaja beni de alır mısın yoksa cesur bir cesede mi dönüşmek istersin ha? Hayat tarzım kendini kimseye ezdirme, araba çal sen onlara ez şeklinde.
Ya Faruk, müdür bey kızacak, öyle şeyler deme.
Ha baba mesela geçenlerde adamın biri kızmış, istemeye gelmişler kardeşim, çok şey yapmasın da yayında şimdi son dakika haberi olmayalım değil mi?
Faruk? Faruk neyse olayı soralım. Eyüp Bey'in dükkanını kundakladın mı?
Ha yani mahallemizin gençleri beni sattılar.
Hı hı.
Onlara şunu sormak istiyorum.
Evet.
Bende bozuk vardı, kendinizi niye harcadınız lan?
Çocuklar, Eyüp Bey'in bakkalını Faruk mu kundakladı? Doğru söyleyin, size çikolata vereceğim. Ta tamam.
Evet o kundakladı polis bey, manyak o manyak.
E, öyle değil mi Rümeysa? Tamam.
Evet manyak o, evet o yaptı. Oo yazıklar olsun lan. Ulan matematiğiniz kötüydü de çıkarlarınızı hesaplamakta iyiydiniz lan.
Faruk! Faruk! Faruk lan Faruk! Faruk arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Kardeşim ben dostlarımı hiç satmadım. Çünkü ya beş para etmez çıktılar ya da paha biçilemez.
Peki Rümeysa'ya bir sözün var mı?
Lades bitti zalım karı. Artık aklımda değilsin. Arkadaşlar ben üç B sınıfından Faruk Escobar. Buradan üç C sınıfındaki Eyüp Vito Ferro'ya mesaj göndermek istiyorum. Bizim dalımızı kıranın ağacını kökünden sö- Faruk ne diyorsun oğlum? Sınav hakkında konuş ya.
Hocam, hocam bir karıştırmayın ya.
S- sınav hakkında konuş Faruk. O zaman bugünkü sınav hakkında yorumumu yapayım.
O
Bu sınav körebe oynamak gibiydi. Hepimiz kördük, ebemizi gördük arkadaşlar.
Allah Allah.
Bu konuda başka bir yorumum yok. Oğlum asıl konuya geçersek Eyüp Vito Ferro dün sınıfımızı basarak atarlı giderli laflarda bulundu.
Ya bu ne bu ya?
Ulan senin atarın kadar benim yatarım var lan.
Faruk abi vur da vuralım abi.
Ha, yok yok kardeşim sakin ol kardeşim.
Faruk abi aman dikkat et abi, su uyur düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten kardeşim, hepsi mezarda. Herkes yerini yaşını bilecek arkadaşlar. Bu zamana kadar büyüklerime hep saygıyla davrandım. Lan gerizekalı bana para ver lan. Meybuz alacağım lan.
Faruk ben otuz beş yaşındayım ya.
Ben sana otuz beş yaşına gelemezsin demedim aslanım.
Allah Allah. Ya Faruk.
Adam olamazsın dedim. Ben senin yaşında koyun gidiyordum lan. <laughs> Şşş, ne sırıtıyorsun lan?
Allah Allah Allah.
Ha?
Oh, oh, Faruk.
Ne sırıtıyorsun lan? Sırıtma lan!
Faruk.
Bu... Güzel mekan. İyi kazandırıyor mu burası aslanım?
Yetiyor bize şükür. Niye geldin Faruk Escobar?
Dur, dur be baba, biz soluklanalım bir mekanınıza gelmişiz. İkram yok, bir şey yok.
Niye geldin söyle.
E, mekanınıza ortak olmaya geldim.
Ortak aramıyoruz biz, hadi uza uza.
Ha o zaman siz belanızı arıyorsunuz.
Ba- bak Faruk, biz de hızlı adamlarız, bak haddini aşma.
Ulan siz hızlı olmayı bizden kaçarken öğrendiniz delikanlı.
Faruk bak.
Baksın olmuyor, bakmayacaksın aslanım. Yüzde elli bir bundan sonra bur- burası benim, hayırlı olsun.
Allah Allah. Bak Faruk musun nesin? Ben senin yerinde olsam...
Sen kimsin benim yerimde olacaksın lollipop? Ba- bak bana bana bak.
Ya.
Ben öyle sizin tokatladığınız çoluk çocuğa benzemem ha.
Allah'ım sabır ver ya.
Ya sen ne diyorsun be bize? Ne diyorsun be?
Anladın mı lan?
Ne diyorsun be sen bize?
Aa! Aa!
Bu yıllar öncesinin intikamı Faruk Escobar, beni hatırladın mı? Ş- Ş- Şaman Eyüp sen misin lan? Arkadaşlar benim adım Eyüp, yürümeyi çok severim.
Ne oluyor lan buna? Aa, e Eyüp.
Namınla yürü evlat. Ayak herkeste var. Yalnız kardeşim adam kayboldu ya. Adam teleport attı ya maşallah ya.
Eyüp. Eyüp. Faruk abi Eyüp nereye gitti ya?
Ee, e Eyüp Bey sattı aslanım.